Kanser tedavisi deyince aklımıza gelen tedaviler cerrahi, radyoterapi ve kemoterapidir. 2019 yılında yapılan bir analiz kanser hastalarının %49'u cerrahi, %40'ı radyoterapi, %11 kemoterapi ile tedavi edildiğini gösteriyor. Erken evrede yayılmadan saptanan kanser hastalarına radyoterapi veya cerrahi dediğimiz lokal tedaviler ile tedavi edilip çoğu zaman kür sağlayabiliyoruz. Ancak lokal ileri ya da metastatik döneme gelmiş kanserlerde kemoterapi devreye giriyor ve o zaman işler biraz daha komplike hale geliyor. Geldiğimiz noktada kanser artık tedavi edilebilir ve daha da önemlisi önlenebilir bir hastalık. Bu başarının da baş aktörlerinden biri hiç şüphesiz ki radyasyon onkolojisi. Bilim ve teknolojiden herkes nasibini alıyor. Ama iş yapış biçimini en çok değiştiren gruplardan biri biz oluyoruz. Radyoterapi cihazlarındaki gelişmelerle maksimum kesinlikle hedef tümöre odaklanabildik. Bu hassasiyetin artması ile hem yan etkiler azaldı hem de daha yüksek dozlar uygulayarak hastalığı kontrol etme şansını yakaladık. Geldiğimiz noktada radyocerrahi gibi bir teknikle birçok hastalıkta cerrahinin yarattığı etkiyi ağrısız, acısız ve kansız bir şekilde elde edebiliyoruz. Hemen herkesi standart protokollerin uygulandığı sistemik tedavilerin aksine hastayı doğru değerlendirip doğru zamanda doğru tedavilere veren bir disiplin olması sebebiyle kişiye özel kanser tedavilerinde çıkış noktası demek yanlış olmaz. Kanser biyolojisi hakkındaki bilgimiz arttıkça lokal tedavilerin önemi arttı ve giderek daha fazla hastaya radyoterapi uygular olduk. Ayrıca radyoterapinin immünojenik etkisi yani bağışıklık sistemini uyardığı anlaşılınca birçok hasta için sistemik tedavilerinde vazgeçilmez bir parçası olduk. Kısacası teşhisten tedavi ve tedavi sonrası izlemeye kadar her aşamada rolümüzü en iyi şekilde yerine getiriyoruz.